üç dört beş yayınlarının orijinal sorular serisinden bir kütle ağırlık merkezi sorumuz var. Sorumuz şöyle: kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş bir levha P noktasından duvara menteşelenmiş olup F kuvveti yardımıyla şekildeki gibi dengededir. Levhanın ağırlığı kırk sekiz Newton olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şeklimize dikkatlice baktığımızda şimdi bunun levha olduğu söylenmiş fakat düzgün bir geometriye sahip değil. Peki düzgün bir geometriye sahip olması için şöyle iki üçgene benzetiyorum. Bakınız arkadaşlar, şuradaki bir üçgen, buradaki de bir üçgen. Şimdi bir üçgen levhanın ağırlık merkezi neresidir? Önce ona cevap verelim. Şimdi değerli arkadaşlar, diyelim ki elimizde bu şekilde bir üçgen levha var. Biliyorsunuz bunların ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıdır. Kenar ortaylar bakınız, şu kenarı iki eşit parçaya, bu kenarı iki eşit parçaya ve arkadaşlar şu kenarı iki eşit parçaya bölünmüş. Ağırlık merkezi burasıdır. Peki ağırlık merkezi neden burası? Onun da cevabını verelim. Diyelim ki bu üçgen levhanın ağırlığı üç P olsun. Bu üç P'yi arkadaşlar köşelere eşit bir şekilde dağıtıyorsunuz. İşte P, P ve P. Sonra bunların ortak ağırlık merkezinin neresi olduğunu bulmaya çalışıyorsunuz. Alttan başlayalım. İki tane P'yi birleştirdiniz. Buradaki P ile buradaki P arkadaşlar eşit oldukları için ikisinin ağırlık merkezi ikisinin tam orta noktası olan burası. Dolayısıyla iki P. Bunların üzerini çiziyoruz. Geriye kalan P ile iki P'nin ağırlık merkezi neresi? Bunları birleştiriyorum. Bakınız kenar ortaylar şu şekilde. İşte köşeden iki birim, tabandan bir birim uzaklıktadır. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. iki P'den bir birim uzaklıktaysa P'den iki birim uzaklıktadır. iki P çarpı X, P çarpı iki X. Bundan dolayı arkadaşlar biz kenar ortayların kesim noktası olan noktaya ağırlık merkezi diyoruz ve bütün ağırlık burada toplanmıştır deyip arkadaşlar burada üç P'yi gösteriyoruz. Şimdi buna bağlı kalarak buradaki soruyu çözmeye çalışacağız. Burayı da iki tane üçgene benzettik. Şimdi arkadaşlar bu birinci üçgen olsun. Şurası da ikinci üçgen olsun. Şimdi birinci üçgenin alanını hesaplayalım. Üçgen bir. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakınız yüksekliği üç birim. Birim karelerin bakınız üç birimi büyüklüğünde. Tabanı ise dört birim. O zaman arkadaşlar hemen buranın alanını hesaplayalım. üç çarpı dört bölü iki, yani taban çarpı yükseklik bölü iki. Burası altı olur. İkinci üçgenin alanını hesaplarsak dikkat ediniz arkadaşlar. Yükseklik bir birim. Taban yine aynı dört birim. Dolayısıyla bir çarpı dört bölü iki dersek burası da iki.
Şimdi arkadaşlar bunu sekiz eş parça gibi düşünebiliriz artık. sekiz parça. Bu sekiz parçanın ağırlığı bu arada soruda verilmiş kırk sekiz Newton. kırk sekiz Newton. O zaman ben kırk sekizi sekiz parçaya bölersem arkadaşlar her parça altı P ağırlığındaymış. Dolayısıyla bunu altı P ile şunu da altı P ile çarparsam o zaman büyük üçgenin ağırlığı otuz altı P, küçük üçgenin ağırlığı da on iki P. Şimdi burada yapacağım şey şu. Bunu üç parçaya, bunu da üç parçaya ayıracağım arkadaşlar. Çünkü üstteki şekilde böyle demiştim. Dolayısıyla her köşeye on iki P. Bundan da her köşeye dört P dağıtacağım. Şimdi başlayalım. Büyük üçgende her köşeye on iki P dağıtıyorum. Bakın bir köşeye on iki P verdim. Buradaki köşeye de on iki P verdim. Buradaki köşeye de on iki P verdim. Bununla işimiz bitti. Şimdi geriye kaldı şuradaki dört P'leri dağıtmak. dört P'de küçük üçgenin köşelerine. Buraya dört P verdim. Şuraya on iki P vermiştim. Bir de dört P vereceğim. Çünkü aynı iki üçgenin köşeleri de ortak oldu bu iki köşe. dört P. Şimdi buradan arkadaşlar duvara temas noktası olan bu noktaya göre tork alacağım. Şimdi dikkat ederseniz şuraya bakın. Şurada toplamda ne kadar oldu? on altı P değil mi? Şurada da on altı P. E, ikisinin e, ortak kütle merkezi neresi olur? Burası olur. on altı, on altı ne olur arkadaşlar? otuz iki P. Zaten şurası dönme ekseni olduğu için torkunu almayız. Şuraları da bir yerde birleştirdim. otuz iki P. Bunu da aşağı doğru gösterebilirim artık arkadaşlar. Bakınız. Şöyle mor renkle gösterelim. Şöyle aşağı doğru gösterdim. Buradaki dört P'yi de burada gösterebilirim. Şimdi bunların O noktasına göre torklarını alacağım. Şunu biraz daha yukarıda gösterelim. Net olarak görünsün. Şimdi torklarını da alalım. Bakınız dört P bu tarafa doğru, otuz iki P bu tarafa doğru. F ise onları dengelemeye çalışacak. Bu şekilde döndürmeye çalışacak. Şimdi yazıyorum birincisini. otuz iki P çarpı, bakın buraya dik uzaklık, otuz iki P'nin uzantısını aldığım zaman bir, iki, üç birim uzaklıkta. Dolayısıyla otuz iki P çarpı üç artı dört P çarpı, bu da dört birim uzaklıkta, iki, üç, dört birim uzaklıkta. Onu da gösterelim. Eşittir F çarpı F de arkadaşlar dört birim uzaklıkta. Şimdi karşılıklı olarak şunu dörde bölsem, bunu dörde bölsem, bunu da dörde bölsem burada sekiz kalır. Geriye kalanları toplayalım. Burada yirmi dört P artı dört P eşittir F'e. Buradan F'in büyüklüğünü arkadaşlar yirmi sekiz P olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği olur. Gayet güzel, orijinal, şahane bir soru. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.